Niye gelmek istemiyor? Yani yapılan doğru adımlar var mıdır? Ee, şu anda bu şekilde giderse biraz evvel de hani e, baktığımız zaman Sayın Kemal Kılıçdaroğlu parti içerisinden de yeni Cumhuriyet Halk Partisi deyip e, Cumhuriyet Halk Partisi emek veren birçok siyasetçi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden gitmiş vaziyette. Ee, özellikle bir adayım dediğin zaman zaten gidiyor. Muharrem İnce de gitti. Gidenler var. Belki gidecekler var. Yani e, neyin peşinde? Yani neden iktidara gelinmek istemiyor? Israrla dostlarımıza dostlarımıza deniyor. Yani bununla ilgili net bir şey söyleyebilecek misiniz?
Ben her zaman net söylerim biliyorsunuz ve e, bunu da sizden çok konuştuğumuz şeylerde net söylemişimdir ne olursa olsun.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Bugün de şunu çok açık söyleyeyim. Bir, e, önümüzdeki süreç görünüyor ki, yani e, önümüzdeki süreç derken üç beş sene içerisinde iktidar tasfiye olurken muhalefet de tasfiye olacak.
Çok iddialı. Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kendini değiştirmezse olmaz. Mustafa Kemal'in partisi ise bu eğer gerçekten de. Yeniliğe inanmalı zaten her şeyin. Gençleşmeli, dinamizm hale gelmeli. Liyakatı kendi içinde yapmalı. E, parti içi demokrasiyi hayata geçirmeli.
Bir değişim, bir dönüşüm şart diyorsun yani.
Tüzüğü tamamen değiştirmeli.
Evet, evet.
İki dönem, üç dönem, on dönem falan olmaz. Kimse bunu yapamaz.
Evet.
Bu, bu ülkeye yapılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi yapmamalı.
Yapılmaz.
İstedi, istediği kadar siyasi partiler kanunu diye bir şey olsun. Hiç önemi yok. Biz bundan uğraş verdik elimizden geldiği kadar. Belki hatalarımız olmuştur bizim de. Bir sürü şeyler olmuştur. Ama uğraşımızın, uğraşımız bunlardı.
Herkesin olmuştur. Olacaktır da.
Yani değiştirelim partiyi. Bu koltuklar kimseye baki olmasın. İki dönemden fazlası bence haram olsun. Yani başka görevler alsınlar.
Değil mi? Bence de. Bence de.
Başka görevlerde bulunsunlar.
Evet.
Ya çok başarılı insanlarsa, aynı şey belediye başkanlarıyla da ilgili. Çok başarılılarsa halkın önüne çıksınlar, kendilerini notlasınlar ve ön seçimden gelsinler herkes. Parti içindeki tüzük değişsin. Aktif üyelik sistemi gelsin. Üyelik yapısı değişsin. Gençleşsin parti. Dinamizm, dinamik hale gelsin.
Olması gereken de bu değil mi?
Evet.
Olması gereken de bu aslında. Yani kötü bir şey söylemediniz.
Evet. Evet. Hayır canım.
Doğru bir şey söylediniz.
Niye? Ben doğru budur ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir parti olması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bugün itibariyle şunu söyleyeyim. İnsanlar soruyor. Burada söyleyeyim. Efendim milletvekili olacağım. Genel başkan beni atayacak, bilmem ne yapacak. Belediye başkanı olacağım. Bunun böyle olmadığını zaten geçmiş dönemde reddederekten bazı şeyleri falan çekilerekten bazı konulardan da zaten normalde ortaya koyduk tavrımızı.
Evet. Evet, evet.
Eğer ön seçim olursa gider aday olurum. Ön seçim olursa. Olmazsa bu partinin değişsin ve liyakata otursun diye dört beş sene yapabileceğim her şeyi yapar. Ondan sonra da gider insanlara, gider insanlara mihmandarlık yapmak için elimizden gelen ne varsa genç arkadaşlarımız onu yapar.
Sizce ön seçim olur mu? Evet.
Benden yaşlılara hiçbir şey yapmam.
Evet. Evet, evet.